Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle birlikte bomba gibi bir videoyla hep beraberiz arkadaşlar. Bu kutu arkadaşlar benim en yakın arkadaşlarımdan biri olan Asım adında bir arkadaşımdan geldi. İçinde de karışık 10'a yakın Hot Wheels var arkadaşlar. Onları inceleyeceğiz bugün. Çok mutluyum çünkü hiç böyle bir hediye beklemiyordum. Hadi hızlıca açalım. Tek tek seçeceğim arkadaşlar. Önceden biraz baktım. Şöyle arkadaşlar. İlk aracımız Porsche Carrera. Anahtarlık. Çok sevdiğim bir model. Anahtarlık olarak şimdi bunu açacağım. Çünkü çantama ya da başka bir şeye takmak istiyorum. Vay, çok da ağırmış arkadaşlar. Şöyle gösterelim yakından. Porsche yazısı. Full demir. Arkada anahtar takma kısmı. Yanında bir yazı Hot Wheels'ın. Çok güzel demir. Tamam, bunu çantama takacağım. Kutusu da burada. Maalesef kutularını bazılarını açacağım arkadaşlar. İkinci aracımız çok tatlış ve güzel bir model arkadaşlar. Fiyat 500'e. 500'e. Bunu tabii ki de kutusunu saklayacağım. Çünkü güzel bir model. Asetonla açalım arkadaşlar. Yanlış bir yere de dökmeyeyim de. Çok mutluyum ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. İçinde fantastik modeller de var. Çok güzel bomba gibi bir model daha var. Onu da en son açacağım arkadaşlar. Şuraya dökmemiştik. Tamamdır, açıyorum. Her yeri ıslandı. Okey. Ops, açtık, tamamdır. Arkadaşlar bir videoyu durdurun, bunu bir şeye tutturacağım kapanmasın diye. Evet arkadaşlar, şimdi getirdim. Kutusunu açtığımıza göre arabayı inceleyelim. Çok güzel bir model. Bunu direkt yüzlü rafıma koyacağım arkadaşlar. Ya yanında 66 yazıyor. Goodyear. Sonra Hot Wheels logosu. Fiyat. Bunun STH'ı var. O da çok güzel bir STH. Bu da STH'sız haliyle çok güzel. Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Sizce nasıl? Arka bagajı açık. Motosiklet mi, bisiklet mi bir şey var. Yukarısı da satranç tahtası gibi. Bunu koyduk buraya. İkinci aracımız bir tane daha model. Corvette Stingray. Bunu da hemen açalım. Kusura bakmayın, biraz uzun olacak. Ben açayım, öyle devam ederiz. Evet arkadaşlar, açtım. Altı demir, klasik bir model sayılır. Altta burada Aksları mı değildi? Böyle tekerlekleri var. Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Ön farlar yok ama logosunu yapmışlar. Farları bunun açılıyor herhalde. Öyle yaptıklarına göre sanırsam. Arkası böyle, bunu şöyle bir yüz tarafıma yere koyacağım. En beğendiklerimden biri şu fiyatı. Çok beğendim. Sıradaki aracı en son inceleyeceğim. Bir diğer aracımız Mustang Funny Car. Mutlu araba mı oluyor? Nasıl oluyor işte. Arkadaşlar Duck yarışları mıydı neydi? Bir arabalar var biliyorsunuzdur. Başladığı gibi önü kalkıyor. O arabalardan arkada ters dönmesinde bir tutacağı var. Güzel bir model, arkasına bakalım. 2024 case'inden çıkmış. Ford. Çok güzel bir Ford. Bunu da açarım herhalde. Ama şu anda açmayacağım. Yüz tarafımda yer boşaldığı zaman koyarım buraya. Sıradaki aracımız rengarenk bir araç. Mod Speeder. Yine markasız ama güzel bir model. Önü aynı cam mı? Öyle bir şey. Hot Wheels yazısı. Güzel bir model. Önden motor da çıkmış. Bir sonraki modelimiz bir itfaiye arabası. S Alarm. Çok merak ettim. Acaba şurası kalkıyor mu? Bakalım arkadan kalkıyormuş. Vay. İyi, çok güzelmiş ya. Hoşuma gitti. Şuraları altın renginde. Çok güzel bir model. Bunu da koyduk kenara. Yine bir şu arabaya benzer bir model daha. Bu ne ya? Ne yazıyor? Supercharge. Burada bir logo var ama ne logosu olduğunu anlayamadım. Earth Day. Dünya Günü. İlginç ama güzel bir model. Önü kalkıp inebiliyor. Her yarış pistlerinde bunun önünü kalkıp inebiliyormuş. Güzel bir model şu dünya. Bunu yüz rafıma koyarım herhalde. Baya teması falan güzel. Sıradaki aracımız bir tank arkadaşlar. Tank Nator. İsmi de çok garipmiş yani. Benim bile şuraya parmak sokuluyordu. Sağa sola döndürülüyor. Güzel bir model. Evet, sağa sola dönebiliyormuş tepesi. Çok hoşuma giden bir model. Arkada çift çıkış egzoz. Çok güzel ya. Ben bunları açarım bir ara. Şu anlık açasım gelmedi. Ama şunu açacağım. Lane Love Reader. Güzel bir model ya. Yeşili çok güzel. Yeşilimsi. Aa. Motoru sağa sola alabiliyormuş. Gittikçe şuradaki motor sağa sola gidiyor demek. Bunu da açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu modeli de açtım. Çok güzel bir model.
Evet, motor sağa sola oynuyor. Dodge Challenger'a çok benziyor. Çok güzel model ya. Çok hoşuma gitti. Yeşili böyle önü kalkık hafif. Bak böyle çok güzel ya. Bunu kesinlikle yüz rafıma koyacağım. Çok klas bir model. Alev desenleri var. Bu da çok hoşuma gitti. Buna koyuyoruz. Sıradaki ve en güzel aracımız Nissan Silvia S15 arkadaşlar. Mükemmel bir model. Bunu açmayı düşünmüyorum. Bu bende var çünkü. Bayıldığım model. Bunu güzel bir modelle takas yaparım arkadaşımla. Çok sevdiğim bir model. Önünde bir yazılar var. Liberty Walk yazısı. Farları camdan. Çok güzel ya. Güzel modeller çıktı arkadaşlar. Şimdi tekrardan Asma en yakın arkadaşlarımdan birine teşekkür ederim. Arka Liberty Walk ve Nissan yazısı. Evet arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Görüşürüz.